Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki bin on dokuz yılında çıkan kavgada dört yakınını kaybeden Serdar İzol, ikinci kez Şanlıurfa Adliyesi önünde bir günlük adalet nöbeti tuttu. İzol tek talebinin adalet olduğunu söyledi.
Siverek ilçesine bağlı Çeltik mahallesinde iki bin on dokuz yılı Haziran ayında İzol aşiretine mensup aileler arasında arazi anlaşmazlığı sonucu oluşan husumette eşi Meral İzol, oğlu Musa Serhat İzol, ağabeyi Hakkı İzol ve ağabeyinin eşi Zozan İzol'u kaybeden Serdar İzol ikinci kez Şanlıurfa Adliyesi önünde adalet talebiyle nöbet tuttu.
Köyü, bütün köy onlara kalması için bizi katlettiler. Gelip evimizin önünde yol geçiyor, onları oraya çağırıp katlettiler. Biz sadece adalet istiyoruz. Benim eşimi, oğlumu, abimi, gelinimi katletti. İki oğlumu da yaraladılar. Yaralı halde olan oğlum hala iki buçuk yıla kadar yakındır, daha cezaevindedir. Onlar teker teker serbest bırakıldı. Biz sadece adalet istiyoruz.
Katliamda yaşamını yitiren yakınlarının fotoğraflarının bulunduğu tabloyu taşıyarak adalet arayışında bulundu.
İnşaat mühendisi, son sınıf öğrencisiydi. Abim elli yedi yaşındaydı. Eşim kırk yaşındaydı. Gelinim otuz dokuz yaşındaydı. Hunharca katlettiler.